Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Hatay'a çıkarma yaptı. Seçilmiş son Başbakan Ahmet Davutoğlu Hatay ziyaretleri çerçevesinde esnaf ve sivil toplum kuruluşlarıyla buluşmasının ardından Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan'ı ziyaret etti. Ziyarette Adalet Eski Bakanı ve Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadullah Ergin de hazır bulundu. Davutoğlu Başbakanlığı döneminde neden konuşmadığı sorusunu Beyzade ekranlarında yanıtladı. Bazı işlerin temiz olmadığını gördüğüm için reformlar getirdim, dedi. Kurban Bayramı tatili dokuz gün oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısından sonra yaptığı açıklamada, vatandaşlarımız fiilen on altı Temmuz Cuma akşamından itibaren yirmi altı Temmuz Pazartesi sabahına kadar tatile kavuşmuş oluyor, dedi. Hakkari İl Emniyet Müdür Yardımcısı saldırıda hayatını kaybetti. Hakkari İl Emniyet Müdür Yardımcısı Hasan Cevher, görev başındayken bir polis memurunun silahlı saldırısına uğradı.